Every brother that's caught in the crossfire, that's caught in the crossfire.
Merhaba arkadaşlar, ben İlker Betuz. Bir Aliexpress kutu açılım videosunda daha beraberiz. Ürünler biraz geç geldiği için videoyu yeni çekme fırsatım oluyor. İsterseniz açılımına geçelim hemen. Öncelikle bunda kulaklık olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada e, üç X yazıyordu burada bir yerde. Aynen şurada görebiliyor musunuz? üç X yazıyor. üç tane kulaklık sipariş etmiştim. Bunda da yani cüzdan olabilir. Cüzdana benziyor. Açılımına geçelim. Nereye fırladı o ya? Bayağı büyük bir kutuda göndermişler. Gördüğünüz gibi. Şimdi başka bir şey yok yani. Bakar mısınız? Şöyle. Ne gerek var yani bu kadar kutuya koymaya. Bu kulaklıkların tanesi yetmiş sent gibi bir fiyattı. üç tane aldım ben de. Gayet hoş kulaklık. iPhone kulaklıklarına benziyor. Ama Çin malı işte. Böyle. Mikrofon da var şurada. Biraz kalitesiz hissi veriyor aslında ama deneyip görmek lazım. Bakalım. Çalışıyor mu bir test edelim.
Aynen. Çalışıyor. Yani sesi fena değil. Kulağa oturuşu falan da güzel. Sesini duyuyor musunuz bilmiyorum ama. Yani çalışıyor. Muhtemelen mikrofonu da çalışıyordur. Diğer ürünümüze geçelim hemen. Bu da dediğim gibi cüzdan olduğunu düşünüyorum. Açıp göreceğiz. Tabii açılırsa. Çok değişik paketleme tarzları var ya. Kutunun içi böyle. Aynen dediğim gibi cüzdanmış. Nasıl yapıştırmışlar bunu ya? Şurayı da keselim. Bu cüzdan çok hoşuma gitmişti. Beğenerek aldım. Hmm. Fena değil gibi ama buraya da bir şey koymuşlar. American Express'in kartını koymuşlar. İlginç. Şöyle şuraları işte kredi kartı falan koymak için. Buraya da ne bileyim fotoğraf vesaire bir şey koyabilirsiniz. Şöyle bir gizli bölmesi var burada. Başka ne var? Aa, burada da bozuk para kısmı varmış. Bayağı hoş. Ha, yok, bozuk para için değil bu. Normal kağıt paraları falan da koyabiliriz aslında. İçi böyle arkadaşlar. Yani malzeme kalitesi ne çok iyi ne çok kötü. Ama genel olarak fikrimi sorarsanız ben beğendim. Kullanacağım da zaten. Böyle bir cüzdan. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki kutu açılım videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.